Selamlar değerli dostlar. İNVESTİNG hesabınızda karanlık modu nasıl açabilirsiniz? Koyu modda nasıl kullanabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ alttaki daha kısmına tıkladığımızda sağ üstte ayarlar simgesi bulunuyor. Ayarlar simgesini seçtiğimizde ise burada karşımıza ayarlar çıkıyor ve düzenle kısmında en başta tema kısmı yer alıyor. Tema kısmını seçtiğimizde burada açık renk ve koyu renk kısmı yer alıyor. Burada bizler koyu modu açmak istediğimizde koyu rengi seçtiğimizde burada uygulamayı tekrardan e, yeniden başlatıyor. Ve uygulamaya giriş yaptığımızda artık karanlık modla beraber, koyu modla beraber uygulamayı kullanabiliyoruz. Burada dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde karanlık modu, koyu modu İNVESTİNG hesabımızda ayarlayabiliyoruz. Tekrar aynı kısımdan açık e, moda da geçebilirsiniz. Açık e, şekilde açık modla beraber kullanabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.